Bizler İkizköy'de, Akbelen'de tam 4 senedir Akbelen için, İkizköy için, dağımız, taşımız, toprağımız, vatanımız için mücadele ediyoruz, direniyoruz, nöbet tutuyoruz. 2023'te canımızdan can gitse de, kolumuzu bacağımızı kesseler de, Akbelen'i yıksalar da, yangın yerine çevirseler de biz bu topraklardan da Akbelen'den de vazgeçmiyoruz. İyiliğimizle, sevgimizle, birbirimize duyduğumuz destek ve dayanışmayla yine burada nöbet alanında 2024'e saatler kala yine bir aradayız. Biz bu mücadeleyi bırakmadık, bırakmayacağız, vazgeçmeyeceğiz. Ne Akbelen'i madene vereceğiz, ne İkizköy'ü madene vereceğiz. Bu maden duruncaya kadar biz bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz.
Her yer Akbelen,
her yer direniş. Her yer Akbelen, her yer direniş. Her yer Akbelen, her yer direniş.
Bitmedi bu kavga, bitmeyecek. Limak termiği kapanıncaya dek.
Akbelen'i madene vermeyeceğiz. Akbelen'i madene vermeyeceğiz. Akbelen'i madene vermeyeceğiz. Biz bitti demeden bu dava bitmez. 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 Bitmez.